Instagram üzerinden yapılan alışveriş dolandırıcılığı bir türlü bitmek bilmiyor değerli izleyenler. Bu kez Ankaralı bir esnaf tuzağa düştü. Güzel bir saat almak isterken bakın başına ne geldi.
İnsanların böyle kandırılmasına artık bıktık. Dükkanın güzel bir köşesine koyup bakacağız. Yani kandırıldığımıza bakacağız yani.
Siparişini verdiği saatle gelenin alakası yoktu. Instagram üzerinden yapılan alışverişte yaşanan mağduriyetlere bir yenisi daha eklendi.
Bir arkadaş geldi, yine sana dedi saat çıkmış dedi. Bana dedi salatalık çıktı dedi, gülerek gitti. <laughs>
Yakup Yılmaz Ankara Sincan'da esnaflık yapıyor. O da dükkanındaki ürünleri internet üzerinden satıyor. Instagram'da gezerken bir saat dükkanına denk geldi ve bir saat siparişi verdi. Ama işler hiç de beklediği gibi gitmedi.
Takılacak yeri bile yok.
Yakup Yılmaz iki yüz lira karşılığında işte bu saati sipariş verdi. Gelense bu oldu. İlk şoku atlatır atlatmaz hemen sipariş verdiği yeri aradı ama ulaşamadı. Daha sonra engellendiğini de fark etti.
Artık ne saat olduğunu bilmiyoruz. Anca arabanın tekerleğini kar zinciri yapabiliriz yani. Zaten sayfalarında bu şekilde saat bile yok.
Yakup Yılmaz siparişi verirken şüphelendi. Hatta aynısı mı gelecek diye sordu. Aldığı cevap da birebir aynısı gelecek oldu.
Aynısı mı aynısı mı diye, evet efendim aynısı gelecek dediler. İşte gelen saat burada.
Saat almak isterken hüsrana uğrayan genç adam aynı tuzağa başkalarının da düşmemesini istiyor.
Maksat burada para değil. Maksat burada insanları dolandırmalarına kızıyoruz biz.